Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft demeye artık utanıyorum. Çünkü e, artık bakın ne kurdum. İki tane mod sayesinde Venom'muş, Spider-Man'miş ama o modlarda da baksanıza ne oldu. Spider-Man No Way Home and On diyor. And on'muş, and mon'muş. Oğlum beni bunlarla kandırabil... Bil. Bu ne lan? Bu kapsül ne? Yok daha neler. Alabiliyoruz mu? Vallahi alıyor. Ver. Kapsüle bakın. Oğlum giy lan. Giy. Giy. Bunu da giy. Bunda ne var? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Aha, doluyor, fırlatıyor. E bu güzel. Arkadaşlar ben şu an şaşırıyorum. Tamam, tek Spider-Man şeyi vardı. Ben iki tane mod kurdum bu sunucuya girmek için. Bir tane modumuzun adı Spider-Man modu. Böyle giysiler falan. Bir tane de Morphing modu. Yani onda böyle hesapta spamlanacakmış derken niye o da öyle kumlar? O ne be? Ne oldu dost olduğunu söyle. Gel lan ben varım. Geliyor lan. Hayır. Oo, bana saldıracak. Ya bana saldırırsa? Vallahi geldi. Git. Git. Git istemiyorum git. Tamam gelme. Arkadaşlar üstüme geliyor. Ya vurursa? Gel lan. Oo, vallahi sıkmaya başladı. Bir eve girmem lazım. Bir eve girmem lazım. Bu ne? Yok daha ne Atlantik kursaydın. Şu eve girip sakince benim beklemem lazım. Arkadaşlar gördünüz mü? Bunun adı neydi? Yorumlara yazabilirsiniz. Ne lan bunun adı? Kapıyı kumla kaplıyor. Ya çıkamazsam? Çıkayım ya değil mi? Sandığa bakacağım. Sandıkta zümrüt bir kitap. Yok ya, kitapta bir şey yazmıyordu değil mi? Bu ne? Hiçbir şey yazmıyor, evet, boş bir kitap. Oğlum gitmiş ol. Ne olur gitmiş ol. Gittiyse bir eve basacağım. Şu eve bas. Bu eve bas. Bas. O kapı niye açık? Bu ne? O ne arkadaşlar? Bu niye bu kadar büyük bir şey? Ha bu bir tane YouTuber. Bu ne?
Gel. Gel buradayım. Buradayım lan. Buradayım lan. Buradayım lan. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Resmen kum fırlatıyor. Vurmasına izin veremem. Vuramaz. Vuramaz. Bu, bu sunucu zaten akkoş. Vallahi vuruyor ama acımıyor. Vallahi vuruyor. Demir. Demir golem. Iron golem. Iron golem sen ne güne duyuyorsun be kardeşim. Bu sunucu da Venom falan olduğu da iddia ediliyor. Bakalım cidden Venom var mıymış? Seni öldüreceğim lan. Gel lan buraya. O kadar modlu silah mela, milah kurmuşsunuz ama siz beni gebertemezsiniz. Bunun için de ayrı bir silah modu yükledim. üç tane mod yani. Oo. Galiba bir duy yazacak. Bilmiyorum ama bunlar konuşmuyor. Bu da N P C mi? Oy, ışınlanıyor. Oo, ışınlanıyorsa ben yandım bu arada. Işınlanmaz. Burası hayvan. Hayvan gibi kum atıyor bu arada bakın. Bak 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 bak. Gel lan. Gel lan. Bunun adı kum adam, kum adı, kum adam. Bir yandan da Sandman deniyor buna galiba. Şuna baksanıza, silahla silahla bile sıkılmıyor ya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. O kumdan ben de alacağım. Ama bir gün. Arkadaşlar ölüyorum. Hayvan oğlu hayvan beni öldürecek. Bu eve gir. Acilen bu eve gir. Çok özür dilerim beyler. Uyu, uyu. Yanında da El Sando Spider-Man No Way Home yazıyor. Arkadaşlar ben bundan kurtulamayacağım. Şu an bu arada Spider-Man kıyafetim var. Iron Golem'in yanına koşsam ne olur? Oğlum hani Venom, hani Spider-Man? Oğlum Spider-Man'i bile bulamadık daha. Tek o kum adamı bulabildik. Sandman'i bulabildik yani. Onun adı Sandman mi öğrenip geleceğim arkadaşlar. O kadar Spider-Man Spider-Man izlemem ben yani. Adama bak be, şekil be. Bu evde Venom mu? Venom ne alaka? Evin içinde Venom var. Venom var. Evin içinde Venom var. Yüzünü göster. Yüzünü bile göstermiyorum. Venom. Arkadaşlar benim tahta kazma yapıp içeriye girip o Venom'u Venom'u dışarı çıkarmam lazım. Ya dışarı çıkarırsam? Onu şimdi direktman öldürmek istemiyorum. Doğrusu ona saldırmak istemiyorum. Kolu dışarı çekiyor. Oo be kral be.
Venom Efendi geldi arkadaşlar. Vallahi ben buna şaşırıyorum işte. Venom'la... Eee... Eee... Merhabalar. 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 Sıkıştı. Sıkıştı. Vur. Vur. Uçamadığı için gidemiyor herhalde. Kapıyı açarsam ben kendi ölüm ölüm yolumu koyayım. Çıkamıyor ki. Neyse benim acilen. Lan köylü deli. Bu, bu köylüler vallahi deli oluyor ya biraz. Köylüyü seveyim. Güzel adamdır ama bazen ba- birazcık şeylik yapabiliyorlar. Ben de bazen öyle. Gel. Açayım lan kapıyı. Adam yazık ya, savaşamıyor. Açacağım kapıyı. Ha, bir de demir golem başıma bela edeceğim. Hadi gel adil bir dövüş yapalım dostum. Hadi çıkayım. Çıkartayım seni, gel. Gel. Çıksan ne yapacaksın? İlk bunu çıkaracağım arkadaşlar. Gel. Dışarı çıkar istese. Ve çıktı. Ne atıyor? Füze atıyor. Ben bunu dışarı çıkarmakla büyük hata yaptım. Çünkü adam bana füzemi uçuyor. Venom'u da çıkaracağım. Hadi. Gel lan Venom. Seni hiç çıkarmak istemezdim bu. Ben niye bu diyorum? Gel. Bu arada şu an onun çıkacağı kadar yükseklik var. Gel lan Venom. Gel lan. Gel lan. Bu arada çıkar. <gasps> O ne? O ne? Açlığım var. Koşabileyim. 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 Venom Venom var arkadaşlar bu sunucuda. Gel lan, uçuyor adam. Uçuyor uçuyor. Uuu. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Bunları bir kez öldürsem giderler. Ama işte onu uğulu yapmak çok zor. Kendim ölürsem kendim gideyim bu sunucudan. Bu sunucudan ayrılmak istemiyorum. Bu gerçek bir sunucu. Ne yapacağım? Her şey bu köyde vallahi. Venom'a mı saldırsam? Şimdi Venom'a saldırmak da biraz delilik oluyor yani. Uzaktan o onu aslında bununla öldürebilirim. Bu silahın adı ne bilenleriniz var mı? O da.
Goblin. Goblin değil lan o, Venom. Ne oluyor lan içeride? Kimi sıkıştırdık oraya? Vallahi. Kim attı o ağı? O ağı Spiderman atabilir. Bunu bilin. Ağı sadece Spiderman atabilir. E Venom da Spiderman sayılıyor. Venom'un özelliği ağ atmak mı? Gitme işini öldüğü bu bize. Bit ben bittim. Venom oraya sıkışmışken Venom öldüreyim. Geber. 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 Bir buçuk kalp. Neyse. Benim acilen bir yere gizlenmem gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videoyu da burada bitirelim. Resmen şu an Spider-Man'de Venom'la savaştım. Spider-Man sunucusunda. Bu modları size nasıl yükleneceğini gösterebilirim belki ama bu sunucunun I P'sini vermeyeceğim. Bu arada şu anlık ciddi ciddi onlar gerçek bir oyuncu. Kapımda kimse yoksa yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün Spider-Man modunu denedik ve Spider-Man sunucusunu denedik. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Bye.